Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. üç D Max'teki on dokuzuncu video dersimde yine Standard Primitives'in altındaki Extended Primitives içerisinden Hose üç boyutlu obje oluşturma komutunu örneklerle anlatmaya çalışacağım. Buna geçmeden önce yine Alt W tuşlarıyla perspektif ekranımı tam ekran haline getirdim. Buradan Default Shading'e sağ tuşa basarak Clear renk modunu kullanıyorum. Standart'a sağ tuşa basarak High Quality kullanıyorum. Ve F dört tuşuna basarak da arkadaşlar segmentlerimin, kenar çizgilerimin görünmesini sağlıyorum. Hose Türkçe karşılığı hortum anlamında ya da hortum benzeri üç boyutlu objeler çizmemize yarayan bir komut. Şimdi şöyle faremi sol tuşuyla tabanda açıyorum. Sol tuştan parmağımı kaldırıyorum. Yukarı yönlü bir mesafe verdim. Sol tuşa tıkladım. Ve sağ klikle komuttan çıkıyorum. Aslında şu şekilde baktığımızda bir akordiyona da benzemekte. Ama horse'un karşılığı hortum diye ifade edilmiş. Bu objemizi oluşturduktan sonra Modify paneline geçiyoruz ve parametrelerine bakıyoruz. Hose Parameters kısmında arkadaşlar iki seçenek var. Free Hose, bir diğeri de Bound to Object Pivots. Önce Free Hose kısmını bir inceleyelim. Daha sonra Bound to Object kısmına geçeceğiz. Şu kısım pasif olduğu için Bound to Object Pivots kısmına ait. Ben aktif olan kısımlara geldim. Buradaki Hose, Free Hose Parameters'ta height yüksekliğimiz var. Örneğin bu yüksekliğimizi buradan belirleyebiliyoruz. Ben yüz birim olsun dedim. Alt kısma geldiğimizde Flex Section Enable diyor. Ee, burada arkadaşlar bakın flex dediğimiz sabit kısımlarla ilgili mesafe. Yani şuradaki bakın her bir boğum diyelim, düğüm diyelim, e, cycles olarak ifade ediliyor. Start dediğimiz kısım şu tabandan başlayarak şu kısım, end dediğimiz kısımsa bu boğumların dışında kalan şu kısım. Yani yüzde ona kadar tabanda başlıyor. yüzde doksandan yüzde yüze kadar da şu kısım, üst kısım oluşuyor. Aradaki kısımlarsa cycles dediğimiz boğumlar. Bakın şu an boğum sayısı beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu bu şekilde algılayın.
Şuradaki diametre ise x'i yirmi ise arkadaşlar yüzde yirmi. Şu çapın yüzde yirmisi kadar az. Yani normalde şuradaki çap neyse bunun yüzde yirmisi kadar az çapta şu boğum çapı. Şimdi bunları açıkladıktan sonra buradan mesela başlangıç değerimizi, şuradaki başlangıç değerimizi yirmi olarak gösterirsem görmüş olduğunuz gibi burası yirmi mesafesinde. Ya da şu kısmı yüzde seksen dersem yüzde seksen olması için biraz daha aşağı inip bunun da boyu yükselecektir. yüzde seksen yazıp Enter'e bastığımda görmüş olduğunuz gibi değişiklikler oluşmakta. Ben bunları yine başlangıç değeri olan yüzde on ile yüzde doksana çekiyorum. Cycles dediğimiz kısım boğumdu arkadaşlar. Bakın şu an beş boğum var dedim. Şuradaki spinner'a bastıkça örneğin sekiz boğum var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz boğum. Bunu buradan fark ediyorsunuz. Şöyle yaklaştım. Şuradaki diametre neydi? Toplam çapın yüzde yirmi azı. Mesela ben bunu eksi yüzde on yaparsam daha kalın olacak. Toplam çapın yüzde onu kadar az. Ya da eksi kırk yaparsam daha ince belli boğumlar oluşacak. Bunu da şimdilik eksi yirmide normal değerinde bırakalım. Smoothing özelliklerini diğer komutlarda da gösterdim arkadaşlar. Tümüne uygula, kenarlara uygula, uygulama veya segmentlere uygula. Zaten burada çok fark edilir bir durum söz konusu değil. Görsel olarak bile zor hissediyoruz. Buradaki kısımlarda yine şu renderla ilgili kısımlarda arkadaşlar kaplama ve render alanıyla ilgiliydi. Hatırlarsanız bunlara da değinmiyoruz. Aşağı doğru indiğimizde Hose shape e, hortumun yapısıyla alakalı. Round hose yani e, yuvarlak kısmı. Bakın bu yuvarlak kısmı şöyle biraz da profilden bakarsak arkadaşlar üst kısma. Şu an buranın çapı elli küsür, yani bunu artırdığımızda nerenin artıp azaldığını görüyorsunuz. Yuvarlak dış çap ya da en büyük çap buradakine göre. Örneğin biz bunu elli yaptığımızda bu şekilde. Peki yuvarlak kısımdaki sides, kenar sayısı sekizmiş arkadaşlar. Bakın şunlar. Bunu da buradan artırıp yine kaliteyi de, görsel kaliteyi de artırabiliyorsunuz. Alta geldiğimizde rectangular hose yani e, dikdörtgen hortum olabilir. Bakın profilimiz dikdörtgen hortum haline geldi. Burada width ve depth, genişlik ve derinlik ölçüleri şu an fix. Bunları birbirinden farklı kılabilirsiniz. Aynı da yapabilirsiniz.
Bir de fillet değerimiz var. Köşe radüslerimiz. Tabii fillet değerimizi görebilmek için öncelikle fillet segmentlerini artırmamız lazım ki görebilelim. Örneğin beş yaptım ve fillet değerimizi buradan spinner'la yukarı doğru çevirdiğimde nerenin yuvarlanmış olduğunu görmektesiniz. Veya Rectangle Hose değil de D-Section Hose denen bir kısım var. Burayı aktif yaptığımızda şöyle üstten baktığımızda arkadaşlar büyük bir D harfi kesiti oluştuğunu görüyorsunuz. Bunun da yine buradan değerleriyle oynayabilirsiniz. Ee, yine segmentlerini e, artırabilirsiniz buradan. Bakın özellikle D'nin şu ön kısmı aktif. Yine köşeler için e, fillet değerimizi buradan belirleyebilirsiniz. Tabii ki biraz segment sayısı vermek kaidesiyle. Evet, böyle bir geometrik oluşum yapıyor. Şöyle izometrik olarak bakayım. Bir de alttan rotation kısmı var arkadaşlar. Bu objeyi olduğu yerde çeviriyor. Yani bir burkma olayı yapmıyor. Bunu da bilgilerinize sunmak istiyorum. Şimdi ben bunu seçip siliyorum. Tekrar artıya create'e gelip hose komutunu bir daha çalıştırıyorum. Şöyle çalışsın arkadaşlar. Şimdi ikinci yönteme, yani Bound to Object Pivots'a geçmeden şu değerlerimizi biraz artıralım. Segment sayımızı biraz artıralım. Ve şuradaki başlangıç değerlerini de çok oynamayalım ama sizes değerini biraz artıralım. Yani boğum, düğüm sayılarını artıralım. Örneğin yirmi yaptığımızda görüyorsunuz aralıklar, düğüm, boğum sayıları artmış oldu. Şimdi e, bu videonun sonunda bir de örnek yapacağım ben ama buradan Modify'da şu Bound to Object Pivot kısmını bir uygulayalım arkadaşlar. Öncelikle benim e, hose seçiliyken ve taşıma aracım aktifken alttan X ve Y'yi sağ klikle sıfırlıyorum, orijin alıyorum. E, o özelliği gösterebilmek için. Tekrar Create'e geldim. Bunda Standard Primitives'e geçiyorum. Yani şöyle bir box çizeceğim. Bunları daha önce gösterdim. Bu box'ımı seçip e, özellikle Y'de sıfırlıyorum. Hatta X'te de sıfırlayabilirim. Şu şekilde geri aldım.
X kolondan Shift tuşuyla beraber bir kopya oluşturdum. Bu da kopyamız olsun. Şimdi neyi göstermeye çalışacağım? İki tane kutu oluşturduk. Ve ben bu objemi seçtim. Daha doğrusu hose objemi seçtim. Modify'ına geldiğimde Bound to Object Pivots'u aktif hale getirdim. Buradaki özelliği şöyle kullanacağız arkadaşlar. Binding Object demiş. Top kısmı ve tansiyon kısmı var. Bottom alt kısmının kenetleneceği pick bottom object diye. Yani buradaki hose'un üst ve alt yüzeylerini farklı objelerle kenetleyebiliyoruz. Ve bunun değerini de, yükseklik değerini de tansiyonla, tansiyon değerleriyle arkadaşlar buradan belirleyebiliyoruz. Hemen üst değer için pick top object diyorum. Örneğin şu kutumuz üst yüzey olsun. Seçtikten sonra pick bottom object'e geçtim. Şu kutumuzda alt yüzey olsun dediğimde bakın bizim hose'u ya da hortumu şu şekilde birleştirmiş oldu. Buradaki hemen tansiyonlardan da bahsedelim. Bu tansiyonları, tension'ı artırırsanız alt obje tarafından veya üst obje tarafından artırıp azalttığınızda şu şekilde deformasyonlar oluşturabiliyorsunuz. Evet, bununla ilgili hemen videonun akabinde bir uygulama yapacağım. Çok uzatmayın buraya. Ee, şuradaki parametreleri de arkadaşlar yine Common Hose Parameters kısmından artırabilirsiniz. Segmentleri düzeltiyorum, artırarak görseli artırabilirsiniz. Ee, zaten bu kısımları biz görmüştük. Yarıçaplardan bahsetmiştik. Diğer kısımlar biraz önce gördüğümüz kısımlar. Evet, burada bahsetmek istediğim şey bu. Şimdi örneğimize geçerek videomuzu tamamlamaya çalışalım. Örneğimizde basit bir flexible hortum e, tasarlayacağız. Hemen Extended Primitives'e geldim arkadaşlar. Hose'u kullanacağım ama bir e, biraz önce o e, hose'un bağlantı noktalarını oluşturmuştuk ya. Onun için tekrar buradan Standard Primitives'e geliyorum. Sphere küre komutumu aldım. Şöyle bir küre çiziyorum. Ee, hemen Modify'ına geldim arkadaşlar. Bunun mesela yarıçapını on yapalım. Segment sayısını değiştirmiyorum. Ee, bu küremin şuradan sıfır nokta beş ile yarım küre olmasını istedim. Hemisphere'le buradan. Ve taşıma aracımı alıp küremin X ve Y değerlerini sıfırlıyorum.
Ve X'in tersi yönünde örneğin eksi elli milimetre gelmesini istiyorum. Bunun bir kopyasını alacağım. Shift tuşuna basarak X yönünde bir kopyasını aldım. Veya benzer özellikleri olması için instance seçebiliriz. Sorun değil. Aldım. Bu da artı X yönünde artı ellide olmasını istiyorum. Şurayı elliye tamamlıyorum arkadaşlar. Böyle iki tane objemiz var. Şimdi Create'e geçtim. Extend Primitives'e geçiyorum. Hose komutumu çalıştırıyorum. Şu şekilde çalıştırdım ve ayarlarını beraber yapalım. Önce bu aracımızın yine taşıma aracı aktifken X ve Y'lerini arkadaşlar sıfırlamamız lazım. Sıfırladım. Biraz şöyle bakalım ve Modify paneline geçip düzenleyelim. Bunun yüksekliğini bakalım şöyle yüz yapalım şimdilik. Segment sayılarını burada biraz artıracağım. Örneğin üç yüz gibi bir yüksek değer vereceğim. Tabi segment sayılarını artırdığımız zaman da şöyle bir görsel oluşuyor. Bunun için F dördü açmıştık, yani kenar çizgilerini görmek için. Hemen F dördüme basıp bunu kapatayım. Şöyle görelim bu aşamada. Tekrar objemi seçtim. Başlangıç değerlerimizi bahsetmiştik arkadaşlar. Şu kısımdan Flex Section Enable'da şurasının on birim, şurasının doksan birim ve şurasının yüzüncü birim olduğunu biliyoruz. Bunları ben beş beş yapmak istiyorum. beş buradan, bitişi de doksan beş yapıyorum. Bitişi de doksan beş yaptığımda beş burası, burası doksan beş ve yüz olacaktır. Evet, burada kademe sayısını değil, düğüm sayısını değil arkadaşlar artırmak için Cycles'ı biraz yüksek değerde tutacağım. Örneğin kırk yaparsak nasıl? Olabilir. Yani şu an örneğimiz için kırk olabilir. Şöyle yaklaştığımda buradaki diameter'ın toplam dış çapın yüzde yirmi eksi olduğunu biliyorsunuz. Biz bunu isterseniz eksi yüzde on beş diyelim. Biraz dışarı doğru çıkartalım şöyle. Güzel. Bu kısımları geçiyorum. Hose shape kısmı bizim için önemli. Toplam dış çap. Şimdi toplam dış çapı da ne yapacağım? Şu alttaki iki yarım küreme göre ayarlamış olacağım arkadaşlar. Şöyle görselde biraz ayarlamak istiyorum. Onu şu an diametrimiz burada çap olarak çok fazla.
Onu on altıya çap olarak indirelim. Yine buradaki segmentleri de size'ları da biraz on altıya çıkartıp kaliteyi artırabiliriz. Evet, aşağıda başka bir parametre kalmadı. Onları kullanmayacağım. Ve buradan Bound to Object Pivots'a geçiyorum. Her iki kısmı, üst ve alt kısımları buradaki objelerle bağlantılı hale getireceğim. Önce Pick Top Object diyorum. Yani üst objenin bağlanacağı obje. Bunu seçtim. Pick Bottom Object diyor. Alt kısmın bağlanacağı obje. Bunu seçtim. Ve işlemimiz olmadı. Tekrar bakalım. Pick Top Object diyelim. Bunu seçiyoruz. Pick Bottom Object diyoruz. Bunu seçiyoruz. Evet, şu şekilde yaptığımızda bağlantıyı kurmuş olduk. Son burada şunu göstereceğim arkadaşlar. Bizim tabandaki yarım kürelerimiz artık bunlarla bağlantılı hale geldi. Yani şuradaki sıfırlar. Ben buradan bu sıfırları taşıma aracımla taşıdığımda görüyorsunuz, bu esnekliği sağlayabiliyorsunuz. Veya döndürme aracımı aldığımda burada döndürebiliyorsunuz. Bu yönde döndürebiliyorsunuz. Aynı şekilde sıfır ikiye geçtiğimde de bu işlemleri yapabiliyoruz. Veya taşıma aracımızı aldığımızda taşıyabiliyoruz. Hatta bunun şu aşamada animasyonunu bile yapmış oluyoruz. Ee, bu konuyu da böyle tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Ee, bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.